Bunların hepsi Mayin'in oyunu. Sahte bir kanıt yapmışlar. Herkese onu gösterdiler. Neden onu gözaltına almıyorsunuz? Gözaltına almayacaksanız bile bari sorguya çağırsaydınız.
Sorguya mı çağırsaydık hanımefendi, o hanımefendi. Ayrıca bir şeyi unutmayın. Kızınızın durumuna üzüleceğinize onun yerine mutlu olmalısınız. Böylesine büyük ve nüfuzlu bir ailenin gelini olacak.
Biz buraya adalet aramaya geldik. Sizse adaleti sağlayacağınıza gelmiş neler söylüyorsunuz?
Bihaan, bu şekilde olmaz. Her şey daha kötü bir hal alabilir.
Her şey zaten olabilecek en kötü halde Dhruv. Bani artık kurtulamaz. Önünde sadece dökeceğin gözyaşları var Thapki.
Ne yapacağız peki? Ne yapalım?
Bakın bayım, ben yanlış bir şey mi söylüyorum?
Siz susun lütfen. Tabii yanlış bir şey söylüyorsunuz. Ne sanıyorsunuz? Biz Şakavat ailesinden güçsüz müyüz? Bizim ailemiz de çok güçlü.
Şada.
Hayır Dhruv. Bu adam bizim sorunumuzu anlamak istemiyor. Bizim kızımız Bani o çete gibi ailenin yanında esir gibi ve bunların umrunda değil. Ben de bir anneyim. Bir annenin acısını anlayabiliyorum. Şu anda Thapki'nin kalbinden neler geçtiğini ben gayet iyi biliyorum. Bu adam anlamaz ama. Göreceksiniz. Biz kızımız Bani'yi kurtarmak için en iyi avukatları tutacağız ve sizi, sizi açığa aldıracağız.
Alo. Evet baba. Ne? Ama baba nasıl olur? Kim yapar bunu? Sen orada dur. Biz hemen geliyoruz.
Ne oldu Dhruv?
Yolda anlatırım. Annemi ara ve mabetten eve gitmesini söyle.
Anne, baba. Kim yapmış bunu?
Bilmiyorum, baksana oğlum. Eve geldiğimizde kapıda bu kilidi gördük.
Ama, ama burası bizim evimiz. Bizim evimizin kapısına nasıl kilit vururlar?
Her kim yaptıysa şimdi öğreneceğiz. Bani?
Biz artık akraba sayılırız. Sizin evinizde kalmaya hakkımız var. Ne oldu? Siz bizi evinizde hiç ağırlamadınız. Ama Şekavat ailesi aile geleneklerini asla unutmaz. Biz sizi ağırlayalım. Kesar, hadi müstakbel akrabalarımız için karşılama törenine başlayalım artık.
Oyun oynamayı bırakın artık. Evimize adımınızı atmaya nasıl cüret edersiniz?
Hem siz, siz ne yapıyorsunuz böyle? K- kızımı bu kafesten bir an önce çıkarır mısınız?
Onu oradan çıkarmamız müm, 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 mümkün değil. Çünkü kuzgun bir kere ka- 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 kafese girdi. Şimdi onu nasıl serbest bırakırız ki?
Saçmalamayı bırak. Belki de unutuyorsun. Ama sizin değil, bizim evimizdeyiz. Git bu eşkıyalıklarını kendi evinde yap. Sakın kızımın kılına zarar vermeye bile kalkma. Bani kızım, hadi dışarı çık.
Bihaan!
E, Bihaan!
Bihaan!
Bihaan iyi misin?
Bani, Bani dur, dur. Sakın çıkma. Elektrik var.
Aman tanrım. Akım mı?
Ne biçim insanlarsınız siz? Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız?
Size, size, size söylemiştim değil mi? Kuzgun ka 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 kafesten çıkamaz. <laughs>
Bihaan.
<laughs> Üzüldün mü yoksa babacığım? <laughs> Neden çocuk gibi inat ediyorsun? Kabul et artık. Ben damadınım. Hadi hemen müstakbel damadın için dua et.
Bihaan, ona bir şey söyleme. Daha çocuk o.
Hey!
Anneciğim, sen kime çocuk diyorsun? Ha? Ben senin kızının müstakbel kocasıyım. Kocası.
Hiç fena değil. Planım giderek daha da ilginçleşiyor. Herkes birbirine üstün gelmeye çalışıyor. İzlemesi çok keyifli olacak.
Evimize geldiğinde atıp tutuyordun. Bize tavır yapıyordun. Bütün bunlar onun cevabıdır. Bu kız oğlumla evlenecek. Hem de, hem de burada, bu evde. Düğün gerçekleşene kadar da Şekavat ailesi burada kalacak. Ne oldu? Ha? Neden bize öyle ters ters bakıyorsunuz? Bilmiyor musunuz yoksa düğün her zaman kız tarafının evinde yapılır. Bu yüzden kına töreni, zerdeçal töreni, veda töreni, karşılama töreni hepsi burada olacak. Gelini de bize o, annesi verecek. Thapki. Yani bu evliliği öneren kişi.
Saçmalık! Ne saçmalıyorsunuz siz? Thapki asla böyle bir şey yapmaz. Bu sizin bir oyununuz. Siz...
Hey! Sesini a, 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 alçalt. Biz a, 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 akrabayız. Bu yüzden bir şey demiyorum. Yoksa annem istediği anda i, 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 işini bitirirdim senin anında.
Asıl ben sizin işinizi bitireceğim. Çocuklar.
Baba, yine mi çocuk? Benim müstakbel eşim şu anda elektrik akımı olan bir kafeste. Eşimi öldürmek mi istiyorsun sen ha?
Baba. Baba, lütfen beni buradan çıkar baba.
Tina? Tina dışarı mı çıkmış? Eğer öyle bir şey olursa annem prensin abisini ve beni yaşatmaz. Hemen gidip bakmam gerek.
Vay canına Thapki. Harika bir plan bu. Şimdi Kesar'ın yardımıyla Tina'ya ulaşacağız.
Kesinlikle. Bani kızım, sen içeri gir, üstünü değiştir ve yat. Böylece kimse bir şey öğrenemez. O arada biz de Tina kardeşini alacağız.
Aferin kızım, hadi. Gel Thapki.
Bakalım Tina gerçekten dışarı mı çıkmış?
Abla, lütfen, lütfen beni yanında götür. Ben burada çok korkuyorum. Lütfen abla.
Hey! Sessiz şekilde otur. Annem bir şey söyleyene kadar sakın bir yere kıpırdama, tamam mı? Anladın mı?
Artık Şekavat ailesine güzel bir ders vermemize kimse engel olamaz.
Hem de kendi tarzımızla.
Tina!
Anne! Anne! Baba!
Kızım benim.
Nasılsın kızım?
Baba, ben çok korkuyorum. Lütfen beni eve götürün.
Seni götürmeye geldik zaten.
Artık sana hiçbir şey olmasına izin vermeyeceğiz. Seni asla yalnız bırakmayacağız.
Thapki, Monty geliyor. Şöyle yapalım. Siz Tina'yla saklanın. Ben onun icabına bakarım.
Aa, hayır. Bihaan, o, o, o sana bir şey söylerse sen öfkelenirsin. Her şey mahvolur.
Ama bak.
Hadi şöyle yapalım. Sen Tina ile git, ben onunla ilgilenirim. Hadi.
Gidelim.
Sen ne yapıyorsun burada? Aa, kızını bulmaya buraya mı geldin? Onu bulamazsın. Hayır.
Böyle bir şey söylerken kendinden hiç utanmıyor musun? Daha kaç yaşında çocuk o? Hem benim kızım sana ne yaptı da ona böyle zarar veriyorsun?
O bir şey yapmadı. Siz yaptınız. Hepiniz. Be, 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 benim annemin sözünü dinlemediniz.
Çünkü o hata yapıyor. Onun yanında olarak sen de daha büyük bir hata yapıyorsun.
Ne kadar tuhaf değil mi? Birbirimize ne kadar be, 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 benziyoruz. Sen de kekeleyerek konuşuyorsun, ben de. Bu yüzden eğer sen haklıysan ben de haklı olabilirim.
Sen haklı ne demek biliyor musun? İnsan doğrunun yanında olursa haklı olur. Ama sen yanlışın yanındasın. Sen de erken yaşta evlendirilmişsin ama en azından kardeşinin aynı hatayı yapmasına engel olabilirsin. Ba- ba- bana öyle bakma. Senin gibi doğruyla yanlışı ayırt edemeyen cahil bir ahmak olmasına izin verme onun.
Hey!
Ben şimdi...
Babacığım lütfen gitme. Anneme bir şey olmaz.
Kızım anne...
Baba hayır. Neden anlamıyorsun? Yine öfkeleneceksin. Annem her şeyi halleder.
Eğer tek kelime daha edersen bu si si silahtan kafana mermiyi yersin.
Çek tetiği. Tam bir ahmak olduğunu kanıtlamak için daha ne yapabilirsin ki acaba? Ayrıca bir daha sakın aynı olduğumuzu söyleme bana. Evet, ben de senin gibi kekeliyorum. Ama benim düşüncelerim, zihnim seninki gibi kirli değil. İnsanlara zarar vermeyi düşünemem bile. Sen ve ailen belki öyle düşünebilirsiniz. Bu eksikliğiniz benim kekeleyerek konuşmamdan çok daha büyük bir kusurdur, anladın mı? Sizin gibi insanların yaptıklarının bedelini benim kızım Bani ödemeyecek. Her ne olursa olsun benim kızımın bu yaşta evlenmesine izin vermeyeceğim.
Ben hayatta o, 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 o olduğum sürece bu evlilik gerçekleşecek. Bakalım beni nasıl du- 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 durduracaksın?
O çocuk sana silah çekmeye nasıl cüret eder? Onu mahvederdim. Ama sen... Sen ne tuhafsın. Thapki, neden bana izin vermedin? Ya bir şeyler ters gitseydi?
Bihaan ne olmuş? Baksana kızımıza, Tina'ya bir şey olmadı. Benim için başka önemli bir şey yok.
Ne diyeyim ki? Kızlarım ne kadar şanslılar. Senin gibi bir anneleri var. Sen de böyle kızların olduğu için çok daha şanslısın.
En şanslı olansa sensin baba. Hem böyle kızların var, hem de böyle bir eşin.
Hadi eve gidelim.
Vay, vay canına Bihaan Pandey, vay canına. Ne büyük güzel bir iş yaptın, itiraf etmeliyim. Tina'yı kurtararak çok iyi iş çıkardın. Bu çok güzel oldu. Sonuçta kardeş kardeşinin düğününe katılmasaydı hiç hoş olmazdı.
Yeter! Yeter Bayan Mayı, yeter. Artık bu evde kimseye, kimseye haksızlık yapılmayacak.
Tina? Ah, Tina. Kızım benim. Ah, geldin mi?
Hem zaten artık kızımız Tina bizim yanımızda. Bu yüzden bizi artık Bunny'yi evlendirmeye zorlayamazsınız.
Gel.
Kekeleyerek konuşuyorsun ama ne çok konuşuyorsun. Sana söylemiştim. Çeneni tutacaksın. Yoksa...
Yoksa? Yoksa ne? Burada Thapki yalnız değil. Ona silah çekemezsin, anladın mı? Anladın mı?
<laughs> Hayır, hayır. Kesinlikle olmaz. Bu sefer Monty silah falan çekmeyecek. Bu sefer cevabımız kanıt. Monty.
Lütfen hanımefendi, Bani'yi gelininiz olarak mutlaka kabul edin. Aa, ben onun annesiyim. Evdeki kim ne derse desin benim bu evliliği gerçekleştirmeye sonuna kadar hakkım var. Hem ben her şeyi yapmaya hazırım. Onun sizin gelininiz olmasını istiyorum. Onu düğüne hazırlayın lütfen. Bani'yi size ben teslim edeceğim. Bu, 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 bu kayıt cihazını yine nereden çıkardınız ha? Bu ne böyle? Ne istiyorsunuz? B- ben Bani'nin annesi olarak böyle bir şeyi neden söyleyeyim? Neden yine yalan söylüyorsunuz?
Tabii ki yalan söylüyor. Çünkü bu sen değilsin. Benim. Thapki kılığına girip hanımefendiye bunları ben söyledim.
Oyun oynamayı bırak. Bu sahte kanıtlarla kimi korkutacaksınız? Bundan korkacağımızı sakın düşünmeyin. Şimdi biz mahkemeye gideceğiz.
Hey çocuk! Hanımefendinin öfkesinden güneş bile korkar. Sen kimsin? Beni mahkemeye gitmekle mi tehdit ediyorsun? Mahkemeye mi gitmek istiyorsun? Git. Ne diyeceksin mahkemede? Kaydı dinlediklerinde Thapki'yi yanlış ifadeden, sahtekarlıktan içeri atarlar. Evet. E, o zaman ne yapacaksınız? Yoksa evi bırakıp gidecek misiniz? Hayır değil mi? Bu yüzden bu evin huzurunu korumak istiyorsanız çenenizi kapayıp sessizce kızınızı oğlumla evlendirmeyi kabul edeceksiniz. Artık ne olursa olsun bu düğün yapılacak. Siz hayattayken veya hepiniz ölüyken. Kesar, Bani'yi içeri götür.
Aman tanrım. Bu kadın ne biçim bir cadı? Bu arada Thapki bu Bayan Mai nasıl ikinci kere senin ses kaydını bize dinletti? Yani onunla konuşmadığına emin misin?
Hayır. Thapki değildi. O sendin.
Ben mi? Ben, ben neden böyle?
Evet. Çünkü bu evde bu kadar sığ ve dar düşünceli tek kişi sensin. Bir daha benim Thapki'me boş yere suç atmadan önce bin kere düşün Şada. Çünkü o ses kaydı sahte.
Evet anne. Doğru söylüyorsun. O kayıt sahte. Benim içimde küçük bir şüphe vardı. O yüzden sordum sadece ama Bayan Mai bir konuda haklıydı. Bana evlenecek diye bu evi bırakıp gidemeyiz, değil mi?